Oyna diyeceğiz zaten birazdan. Nereden tatacağız? Duyun. Oyunu pek bilmiyorum da. Evet arkadaşlar, bir de Atyos bana hediyeler ediyor. Şimdi ben buna seviyor. Bu sevmiyordu altına. İade diyorum. İşlem tamamlanıyor. Video sonunda deyivereceğim tabii. Asla silim sonra ben alıyorum. Sonunda be. Verendayım oldu. Ne diyorsun? Sonra da bunları beğen. Ver daha ver. Oyna diyeceğiz zaten birazdan. Nereden tatacağız? Duyun. Oyunu pek bilmiyorum da. O da benim param bunlara yetmez. Ben yapamam. Benim. Atlos şey yapınca ben zaten diğer şey yapayım otomatik olarak. Para, taç parayla başlayacağım. Başladık bile daha hadi gidiyoruz. Yazam sana yana. Evet. Başladık be bu ya. Başladık bu ya. Start altı
Başladı Brawl Stars'a, mega kutu açtı, altını yolla. Leon, Spike, Crow sen çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars.
yol. Evet gidiyoruz şimdi. Yepyeni bir şeyler bir şeyler. Tuvalet. Dur oğlum. Dur oğlum daha video değişini yapma. Yo. Yap. Tut. Yapsın. Tamam bir daha yapıyoruz. Atyos için. Evet arkadaşlar bir de <laughs> öyle bir şey zaten bilmedim. Atyos için bir daha yapıyoruz. otuz ili tapan. Ay, otuz ili te, tam söyle değil. Efe, Efe bacağını söylüyor adam dersen uzun boylu. Hiç zaten şey olmaz bu. Max on da attı dedim, on da attı bile olamaz belki. Beşte de batayım. Gece çektiğimiz için bir daha şey oluyor. Edit falan. Yüklenme daha des ya. Aman kapatıyorum ben, siz artık bekleyin. Yeni yükleyin duyuyorum. Uyutum, ver, uyutum verme lan. E, paya. Sıta yaptım, sıta yaptım. Vur şuna. Aslanım nasıl da yok ediyor. Ne diyorsunuz? Oğlum petler çok iyi lan. İlk Ha be petim olsun. İki, iki tanesiyle idare ediyordum. İyi oldu. dört yüz para biriktirmem lazım. Su şeyden alacağım yani. Bütün her şeyimi deneyeceğim. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Neyse su üç yüzlüğü denedik, dört yüzlüğü denemek istiyor ya. Ay ay öl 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 öl. Sundan toş sundan. Lan toşsana. Lan toş. Kim basıyor City be? City be basma. City be basma. Lan kimseye basıyor orta City be? Basma diyorum. Olmuyor diyorum. Düzelt kardeşim. Çok güçlü bunlar. Bak yine bastı be. Onun dötünü keseceğim yakında. Bir tane de dört yüzlüğü deneyeceğim. Yani atıyor hala duruyor. İti iade ederiz böyle biz idare. Ben de paramı biriktirip en sonunda şey alacağım. Güçlü bir şeye benziyor. Oho adamlar geçemiyor bile. Param biriksin ben de şey alacağım. Benim ne sitine duyuyor. Yoruldum. Atlıyor sert diyor ve al size. Bunu koydum bakalım bu nasıl bir şeymiş. İlk defa yok geçemezler. Benimki var onu da bir geçemezler. Lan bu bir şey yapamıyor. İsteyeceğim ha. Geçemezler oğlum da be. Suydan şunu söyle. Hep yanlış yere koyma. Lan. Niye oldu bu şimdi? Allah Allah. Payam var. Deneyemedik lan. Ne dedin? Has orada açıkta aldı. Pampa. Lan. Beynimi. Torsunlardan bir işe yaramayacak ama yine de toş.
Çok bir şey yapıyorsunuz. Çok. Taçlıya satılır. Joel Dovin bir şeyler. Orta açıktan patlatıyoruz. E paradan bitti. Ölmüyor bunlar. Kim basıyor ortaya? Atıyorsun. Niye açıp bırakıyorsun? Düzelt ailesi. Maç on olacakmış video. O, öyle söylerler. Zaten doğru söylüyor.
Kadın doğru söylüyor. Sen o yanlış.
Bunu nasıl aldın? Ben mi doydum onu? Beni... Oğlum bunu istiyorum ama doyamıyorum. Bir de doyabilecek misin de be? Hem param yok hem niye doyamıyorsan? Ben eşya da doymuyorum. Ben ne oluyor buna? Lan diyecekler bunlar bir de var ya. Üf üf. Oğlum ya. Hadi. Ha bu arada ben bir anket yaptım. Yorum, yeni bir atım başlatacağım. Atım değil yani atıma da atacağım. Avatarınızı falan puanlayayım. İstediğiniz saate yazın en sevdiğiniz falan. Öyle puanlayayım. Türk sohbet falan. Minidon tuvalet. Ada bunlar çok güçlü. Atlıyoruz güçlü bir şeyler toy. Hadi. Bu oyna deyince uykum geliyor. Ada benim de dün şey bu oyundum toldu. Ama ne boss yaptım. İşte yaptım. Ne yaptım. Hadi be vur şuna. Ne yapıyor bu anlamadım. Çok bir şey yapıyorsun. Çok aferin sen. <laughs> Sevmedin değil mi? Yok ondan değil de ittirdi. Has, has, haslan atıyoruz. Bir şey yap, bir şey, bir şeyler. Uy Allah'tan şey olmadı vay. Tam toytu vurdu zaten bize her yerden ilerlemiş.
Yaşlandık gibi erkenden, daha ergenken bu dertlerden tam kurtulduk derken beni her yerden engellemiş. Beni her yerden engellemiş.
Ada öldü, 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 öldü. Bekleme. Ne yapacağız? Bu ölen şeyler dilince uykum geliyor. Ada A S M'dir şey. Ne yapacağız? Tekrar oyna. Ben bu oyunu pek bilmiyorum. Atlıyoruz petleye verdiğine mi? Dudulanamıyorum. Mecbur lobiye gideceğiz. Bak Teddy öyle bir ödümü topardın ki. <coughs> Doydum hadi. Adios. Allah bu oyunda benim bayağı taşınmam lazım. <laughs> Video sonra petle yanacakmış. Ben ne ne? Ya tediler davranınızda yeter. Drift atan tovaşçılar, D S C tediler. Allah Allah. Bir de töpek başladı. <laughs> Oldu olsun bir de şey olsun ya. Bir de dinozor çığırsın. Ya yeter yeter yeter. Yeter günah bana günah. Lan sen indiğini niye toyuyorsun? Bacım hadi. Aa, ayıp ettin. Vur şunu. Bu bir sit yapamıyor. Auto'yu niye yapıyorsun auto? Auto niye diye geçiyor auto, ben anlamıyorum bu auto'yu. Auto'ya basan en büyük yapsat desem. Olsa ya da bizim ekip. Kim bastı o auto'ya? Kim basıyor işte var. Vallahi benim doydum öldü hepsine mi? <laughs> O sırada benim robotun anahtar seviyesi. Basmayın şu auto'ya. Basma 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 yeter. Videodan sonra bir zıttımlanacağım, sonra edit yap. Kedi. Ya tövbe taydı. Sal. Ha tamam tamam yatız. Ben şuraya bir tane şey tutmam lazım. Hadi dal. Doldur geçti dol dol dol. Ya auto basma basma. Yeter, toş diyorum bundan bir tane. Çok pis yapabilecek bu. Yapabiliyor lan. Ben bunu sevdim. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Evet. Tasıldım bayağı. Doymasından sonra. İslam aslında çocuklardı biz. Neyse uzatmayın. Video zaten uzun falan var. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna bir videonun devamı istiyorsanız abone olun. Görüşürüz.